Beşerin yaşamı, beşeriyet yaşamı her türlü gelişmeyle tekamül eder, gelişir. Sen bugün uzaya adam yolluyorsan yarın gezegenlere de adam yollayabilirsin. Daha üst teknolojilere de ulaşabilirsin. Beşeriyetin yaşamını geliştirebilirsin. Din beşeriyet yaşamı için gelmemiştir. Din insana gelmiştir. Hakikatini hatırlatmak ve bunun gereğini yaşaması için. Bu insanı da Kur'an halife ismiyle tanımlamıştır. Halife Allah esmasının özelliklerini BiZATiHi yaşayan varlık demektir. Halife beşerde açığa çıkan bir varlıktır, insandır. Halife olan bu insan yaratılmamıştır. Meydana getirilmiştir Kur'an'ın tabiriyle. İnni cailun fil ardı halife. Yeryüzünde halife meydana getireceğim, açığa çıkaracağım der Kur'an. Halifeyi yarattım demez. Beşeri yaratmıştır. Beşer bedenselliğe dönük olarak bedenselliğin gereğini yaşayan varlık türünün adıdır. Bu yaratılmış bir varlıktır. Beşerin yaşamı yemek, içmek, seks yapmak, yavrulamak ve de benliğini, gerçekte var olmayan benliğini yüceltmek ve hükmetmek üzere oluşmuş bir yapıdır. İsa Aleyhisselam'ın bir sözü vardır. Sen beşer gibi, insan gibi düşünüyorsun. Allah gibi değil. Allah gibi düşünmek demek, elbette Allah düşünmekten münezzehtir. Ama burada bir anlatım var. O anlatım ne? Allah indinde beşer için değerli olan şeylerin hiçbir değeri yoktur demektir. Allah için mal, mülk, para, etiket, ünvan bir anlam, bir değer ifade etmez demektir. Allah için etmiyorsa Allah kulu için de etmez. Çünkü Allah kulu halifedir. Halife Allah'ın esma özellikleriyle, Allah'ın arzında, Allah'ın genişliğiyle yaşayan varlıktır. Halife beşer değildir.
Beşerde açığa çıkar. Nitekim ben de sizin misliniz bir beşerim ama bende Allah'ın vahid oluşu ilmi açığa çıkmıştır der. O ilmin açığa çıktığı nokta itibariyle de halifedir ve beşerin dünyasındaki değerlerin hiçbiri ona ulaşmaz, onu kayıtlamaz, onu sınırlamaz. Allah halifenin ne olduğunu bize idrak ettirsin, kavratsın, hissettirsin, yaşatsın.